Merhaba arkadaşlar, Örgü Sepeti kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlere çok güzel bir lif modeli göstereceğim. Örümcekli lif modeli. 7 numara tığ kullandım. Sonra bu şekilde ilmek yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekerek şöyle ilk yaptığım zincirin içerisine tığı batırarak halka oluşturuyorum. Sonra bir zincir çekiyorum. Bu şekilde halkamı oluşturdum. Sonra halkanın içerisine fıstık yapıyorum. Şöyle 2 3 defa da çektim. Topluyorum. Sonra 1 2 3 zincir çekerek aynı halkanın içerisinden yine ilmek çıkartıyorum. 3 ve 4. Dörtlü fıstık yapacağım arkadaşlar bu modelimde. Sizler dilerseniz üçlü, beşli yapabilirsiniz. Sonra 3 tane zincir çekerekten yine aynı halkanın içerisine şöyle fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4 defa da çıkarttım. Halkamı kapatıyorum. Pardon, zincirimi fıstığımı kapatıyorum. Sonra 3 tane zincir çekerek yine aynı şekilde 3 tane daha fıstık yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi 6 tane fıstık, 2, 3, 4, 5, 6 tane fıstığımızı yapmış olduk. Sonra şöyle ilk yaptığımız fıstığın tepesinden kaydırma tekniğiyle birleştiriyoruz ve sıramızı tamamlayıp 1-2 zincir çekip ipimizi kesiyoruz. İki renkle kullanacağız. İki renk kullanacağız lifimizde. Şimdi beyaz rengimize geçiyoruz. Önce ilmek yapıyoruz ve alttaki yaptığımız çiçeğin, lifin tam orta kısmındaki şu zincirin üzerine şöyle ipimizi sabitleyerek bir zincir çekiyoruz ve yine fıstık yapıyoruz. Fıstığımızı şöyle kapatıyoruz. Sonra fıstığın tepesine bir tane daha fıstık yaparak hemen dibine bir tane daha fıstık yapıyoruz. Yani tığımızdaki iki fıstığı aynı anda bu şekilde topluyoruz. Bu yaptığımız işlem artırma işlemi arkadaşlar. Sonra örümcek yapıyoruz. Örümceğimiz şu şekilde ilmeğimizi uzatarak aynı fıstık yapar gibi fıstığın toplama işlemini yaptığımız gibi yapıyoruz. Sonra zincir çekiyoruz. Sonra hemen yanındaki iki fıstık arasındaki boşluğa bir tane fıstık yapıyoruz.
Sonra tepesine bir tane fıstık yapıyoruz. Sonra dibine fıstık yapıyoruz. Fıstığımızı kapatıyoruz. Bir zincir çekerek ilmeğimizi uzatıyoruz. Ve böyle fıstık yapar gibi toplama yaptığımız işlem yapıyoruz. Sonra bir zincir çekiyoruz. Hemen yanındaki iki fıstığın arasındaki boşluğa tekraren fıstık yapıyoruz. Yani aynı işlemleri tekrarlamış oluyoruz arkadaşlar. Fıstığımızı yapıyoruz, kapatıyoruz. Sonra üçgen oluşturuyoruz. Sonra da arasında örümcek yapıyoruz. Bu şekilde bu sıramızı tamamlıyoruz. Ne gördüğünüz gibi bitirmiş olduk. Son olarak şöyle örümceğimizi yapıyoruz. Dilerseniz zincir çekersiniz, dilerseniz çekmezsiniz. Ben bazılarını çektim, bazılarını çekmedim. Çoğunlukla çekmedim. Ve şimdi bu sıramı tamamladım. Diğer sıramıza geçiyoruz. İlmeğimizi uzataraktan fıstık yapıyoruz. Fıstığımızı kapatarak tepesine bir tane fıstık yapıyoruz. Kapattığımız zaman arkadaşlar bu artırma işlemi demektir. Sonra dibine bir tane fıstık yapıyoruz. Bu da ara modelimiz. Tepeye, dibine ve yanına diye şöyle yanına bir tane daha, yani köşeye denk geldi. Buraya bir tane fıstık yapıyoruz. İlmeğimizde 3 tane fıstığımız var. Üçünü aynı anda topluyoruz. Sonra bir zincir çekerek artırma işlemi yapıyoruz. Bu sıra sonunda tepeye ve dibine yaptığımız işlem artırma işlemi arkadaşlar. Bunu her zaman bu şekilde hani aklınıza yer edindirin. Şimdi bakın fıstık sayısını artırmış olduk. Şöyle bir tane örümcek yapıyoruz. Hemen diğer bölüme geçiyoruz. Hani bölüm bölüm ayırmış oluyoruz bu şekilde örümceklerle. Bir tane artırma işlemi yaptım. Yani bir fıstık yapıp kapattım. Sonra bu fıstığın tepesine bir tane daha fıstık yapıyorum. Sonra şöyle dibine ve yanına diyerek iki tane daha fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Tekrar tepeye ve dibine olmak üzere iki fıstık yaparak artırma işlemini yapmış oluyorum. Sonra bir zincir çekerekten örümcek yapıyorum.
Ve diğer bölüme geçiyorum. Yani alttaki fıstığın tam köşesine, yani aynı fıstığın tepesine bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Artırma işlemini yapıyorum. Sonra tepeye, dibine, yanına ve bir tane daha artırma işlemi yaparaktan her bölümü bu şekilde tamamlamış oldum. Sonra örümcek yapıp kaydırma tekniğiyle bu sırayı da tamamlıyorum. 1-2 zincir çekerek ipimi kesiyorum. İpimi değiştireceğim şimdi. Yine ortadaki renkle aynı olacak. Vişne çürüğü deniyor galiba bu renge. Şimdi ilmeğimizi tekraren şöyle ipimizi ilmek yapıyoruz. Şöyle herhangi bir yerden, her yerde aynı ip olmasın diye şöyle kaydırma tekniğiyle ipimizi sabitledik. Sonra ipimi gizleyerek bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapatıyorum. Dediğim gibi bu artırma işlemi. Sonrasında tepeye, dibine, yanına diyerekten ara modelimizi uygulayacağız. Şöyle tepeye, aynı fıstığın dibine ve yanına kapatıyoruz. Tekrar tepeye, dibine ve yanına üçünü aynı anda toplayarak ara modelimizden iki tane yapmış olduk. Şimdi artırma işlemi yapıyoruz. Yani tepeye ve dibine, sıra sonundaki artırmamız tepeye ve dibine şeklinde oluyor. Ve bunu böyle kapataraktan bir zincir çekiyoruz ve örümceğimizi yaparak ilerliyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar, burada ve şuradaki artırmalarımız her sıra boyunca devam edecek. Şimdi şöyle örümceğimizi yapıyoruz. Bakın yine artırma işlemimizi yapıyoruz. Yani bir tane fıstık yapıp şöyle kapatıyoruz diye bu şekilde devam edecek. Bakın şu 1, 2, 3 tane fıstığımız tepeye, dibine, yanına, tepeye, dibine, yanına 2 tane yaptık. Şunlar artırma işlemi bu şekilde devam ederek sıra sonuna kadar ilerleyelim. Ve son olarak örümceğimi yapıyorum. Sonra ilk yaptığım sıra başında ilk yaptığım fıstığın tepesine kaydırma tekniğiyle yine birleştirip fıstık yapıyorum. Artırma işlemi Bir sıra daha arkadaşlar bu renkten kullanacağız. Sonrasında beyazla devam edeceğiz. Sonra bu rengimizi sadece kenar çevirmede kullanacağız. Bu sıramızda tepeye, dibine, yanına diye 3 tane yapıyoruz. Sonra köşeye bakın 1, 2, 3, 1, 2, 3, tepeye, dibine, yanına, tepeye, dibine, yanına 3 tane oldu. Şu artırma işlemiydi. Sonra sıra sonundaki artırma işlemimizde şöyle tepeye ve dibine, yani aynı yere 2 tane fıstık yapmış oluyoruz burada. Şöyle kaydırma tekniğiyle, pardon, alışmışım hep kaydırma tekniği demeye, lifimizi, fıstığımızı kapattıktan sonra bir tane örümcek yapıyoruz. Sonrasında yine bir tane fıstık yapıp artırma işlemi yapmış olduk. Bu şekilde arkadaşlar bu sırayı da bitirdikten sonra tekraren beyaz rengimizle bakın şurada 1, 2, 3 sonra 4 olaraktan bu sırayı tamamladık. Bunu 6'ya tamamlayana kadar, yani 2 sıra daha beyazla yapıp ilerleyelim. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde bitirmiş oldum. Şimdi bakın 1, 2, 3, 4 taneydi. Şimdi bu sırada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane fıstığımız olmuş oldu. Şimdi bakın görüntüsü de böyleydi. Şimdi bir tane fıstık yapıyoruz. Sonra hemen yanındaki fıstığa geçiyoruz. Bakın burada da bu yaptığım iki fıstığı aynı anda topladığım işlemde eksiltme işlemi. Bundan sonra da artırma değil eksiltme olarak uygulayacağız. Şimdi eksiltmeyi yaptıktan sonra ara modelimize geçiyoruz. Neydi ara modelimiz? Tepeye, dibine ve yanına şeklindeydi. Tepeye yaptık şimdi. Dibine yapıyoruz. Ve yanına yapıyoruz. 3 fıstığı aynı anda topluyoruz. Bir tane zincir çekerek. Şimdi bakın burada alttan 3 tane fıstığın üzerine aynı işlemi yapacağız. Yani sanki altta 3 tane fıstık varmış gibi düşünün. Yatay şeklinde. Şimdi tepeye, dibine ve yanına işlemini tekrar burada yapıyoruz.
Sonra şöyle üçünü aynı anda topluyoruz. Bu da eksiltme işleminin diğer bir şekli. Sıra sonunda tepeye ve dibine yapmadığımız için şöyle 3 fıstığın üzerine 2 fıstık olarak sıramızı, bölümümüzü tamamlamış olduk. Şimdi diğer bölüme geçiyoruz. Diğer bölüme geçerken de ayırmak için şöyle örümceğimizi biraz daha uzun şekilde bırakarak şöyle kapatıyoruz. Sonra arasına bir zincir çekiyoruz. Dediğim gibi zincirleri çekmeyebilirsiniz örümcek aralarında. Sonra üst üste iki tane fıstığım örümceğimizi yaptıktan sonra biraz önceki fıstığın tam dibine bir tane fıstık yapıyoruz. Sonra hemen yanına bir tane fıstık yaparaktan eksiltme işlemini yapıyoruz. Yani her 6 tane lifi iki bölüme ayırmış oluyoruz bu şekilde. Şimdi ikinci bölümünü yapıyorum. Altta da bölüm bölüm ayırmıştık. Burada da yine bölümlerini ayıracağız. Şimdi tepeye, dibine ve yanına diyerek ara modelimizi yapıyoruz. Tekrar tepeye, dibine ve yanına. Şimdi buraya tepeye ve dibine olaraktan ayrıyeten bir işlem yapmadığım için burası da doğal olarak eksilmiş oldu. Yani alttaki 3 tane fıstığı üst sırada 2 tane fıstık olarak düşürmüş olduk. Şöyle bir kalp formu da vermiş olduk. Bakın şuralarda eksiltme yaptık. Bunlar eksiltme olan kısımlar. Tepeye, dibine, yanına yaptığımızda yine eksiltme olmuş oluyor. Şimdi diğer bölüme geçiyoruz. Diğer bölüme geçerken önce bir örümcek yapıyoruz. Bir zincir çekerek aynı yere bir tane daha örümcek yapıyoruz. Yani üzerine yapmış olduk. Sonra tığımıza dolayarak ipimizi hemen yanındaki bölüme geçiyoruz. Buraya da hemen yan yana iki tane fıstık yaparak iki fıstığı aynı anda topluyoruz. Ve bu işlemi de dediğim gibi eksiltme olaraktan uygulamış oluyoruz. Aynı işlemi devam ederek şöyle bölüm bölüm tamamlayalım. Bakın şuraya kadar şurada aynı yere iki tane fıstık yapacaksınız. Bunlara dikkat ve yaparken de şurada bakın yine eksiltmelerinize dikkat edin. Sıra sonuna kadar geldiğimizde bu şekilde tamamlamış oldum.
Bakın böyle dilerseniz modelinizi bu şekilde de bırakabilirsiniz. Kalp şeklinde kalp bölüm şekli olan bölümleriniz olmuş oldu. Şimdi üst üste iki tane örümcek yapıyoruz. Sonra sıramızı tamamlıyoruz. Yani kaydırma tekniğiyle birleştirdik. Sonra bir zincir çekerekten şimdi yine eksiltme işlemi yapacağız. Bir tane fıstık yapıyoruz. Bu fıstığı kapatmadan hemen yanındaki fıstığa geçiyoruz. Yani burada ters V şeklini vermiş oluyoruz. Şöyle. Sonrasında yine tepeye ve dibine ve de yanına diyerekten ara modelimizi uyguluyoruz. Ve bu şekilde de üstteki fıstık sayımızı 1'e düşürmüş olduk. Şimdi ara modelimiz ya burası arkadaşlar, yani bir tane örümcek yaptık, bir tane daha örümcek yapıyoruz üzerine. Şimdi şöyle alttaki örümceğin tam sık iğne yaptığımız yerine şöyle sık iğne yapıyoruz tekraren. Ve şimdi bu bölümünde hani arasını tamamlıyoruz şimdi. Bir tane daha örümcek yapıyoruz. Üzerine bir tane daha yapıyoruz. Üst üste iki tane örümcek yapıp diğer bölüme geçeceğiz. Şöyle bakın, tam örümceğin dibinden, buraları karıştırmayın. Örümceğin dibinden tığın başına doladım önce tığımı. Sonra bir tane fıstık yapıyorum. Sonra bir tane daha fıstık yaparak ikisini aynı anda topluyorum. Tığın başına doladım tığımı dedim. Biraz önce ipim olacaktı. Bakın şimdi bölümümü bu şekilde ayarlamış oldum. Ayırmış oldum. Şimdi tepeye, dibine ve yanına diyerekten diğer bölümü de yapıyorum. Sonra kapatıyorum. Şimdi bakın burada bir fıstık oldu. Burada da bir fıstık oldu. Sonra arası için şöyle bir fıstık yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir tane daha fıstık yapıyorum. Her birleştirmeden önce, yani şu sık iğne ile ipimi sabitlemeden önce iki tane örümcek yapmam gerekiyor. Şöyle örümceğimi yapıyorum. Üst üste iki tane. Sonra tığın başına dolayarak hemen diğer bölüme geçmeye çalışıyorum. Şimdi bir tane fıstık yaptım. Sonra hemen yanına bir tane daha fıstık yapıyorum. İkisini aynı anda topluyorum.
Diye bir tane fıstık kalana kadar devam ediyoruz. Şimdi bu şekilde de şöyle ilerleyerek sıra sonuna kadar bitirelim. Örümceklerimizi alttakilerden biraz daha uzun tutmamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi her araya ikişer tane örümcek yapmış oldum. Bakın iki tane örümcek yaptım. Son bölümün ayırma kısmını yapıyorum. Alttaki örümceğin ortasındaki sık iğne olan yere şöyle bakın şurası sık iğne sayılmış oluyor. Sağlam olsun diye bir tane zincir çekiyorum ben. Sonra bir tane daha örümcek yapıyorum. Sonrasında da şöyle tığın başına dolamadan kaydırma tekniğiyle sıramızı tamamlıyoruz. Bu şekilde oldu. Yine bu şekilde bırakabilirsiniz modelinizi. Ama ben bırakmayacağım. Uçlarının sivri olmasını istiyorum. Şöyle bir tane fıstık yapıyorum. Son eksiltme işlemi. Çünkü bundan sonra fıstık kalmıyor. Ve ikisini aynı anda şöyle toplayarak buraya bir sivri görüntü, üçgen bir görüntü vermiş oluyoruz. Şimdi yine örümcek yapıyoruz. Bir tane yapıyorum, bir zincir çekiyorum, bir tane daha yapıyorum. Zincir çekmiyorum bu sefer. Hemen iki örümceğin arasındaki sık iğne olan yere birleştiriyorum. Yani yine sık iğne yapıyorum. Tekraren örümcek yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar bir tane daha örümcek yapıyorum. Bu şekilde diğer örümcek arasına sık iğne ile birleştirmiş oldum. Sonra toplamda 4 tane örümcek yapmış oldum. 2 tane daha yapıyorum. 6 tane örümcek yapmış oldum bu arada bu bölümde. Sonra iki fıstığı aynı anda toplayarak eksiltme işlemini yapıyorum. Yine 2 tane örümcek yapıyorum. Her birleştirmeden önce 2 tane örümcek yapıyoruz arkadaşlar. Yani bu bölümümüzde toplamda 6 tane örümceğimiz olmuş olacak. 2 tane yapıyoruz, birleştiriyoruz. Altta da şöyle 4 tane olmuş oluyor. Yani her sırada 2 tane örümcek artırmış oluyoruz. Şöyle buraları da üçgen şekli vererekten sıramızı tamamlayalım. Bazı yerlerde dalmışım. 3 tane, yani 2 tane yapmam gerekirken 3 tane yapmışım. Şuradaki mesela 2 tane yapmışım. Buraya dalmışım. 3 tane örümcek yapmışım. Şimdi orayı nasıl toparlayacağız onu göstereceğim size. Yani yanlışlardan nasıl dönülür. Şimdi bu renkli ipim, işim bitti. İpimi kesiyorum ve şöyle gizliyorum. Bu sırayı Bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi diğer rengime geçiyorum demiştim zaten. Şimdi burada da bir hatam oluyor arkadaşlar. Siz burada benim yaptığımı yapmayın. Örümceğin arasındaki olan yere buraya örümcek yapmamız gerekecek. Ben hani yani biraz daha doğal olsun mu diyeyim. Öyle mi oldu, öyle denk geldi diyeyim. Şöyle ilk başlarda onu kavrayamadım. Sonradan düzelttim. Ama sizlere de bu şekilde yanlışımı gösteriyorum. Silmedim nedense. Niye silmedim ben de bilmiyorum. Şimdi üçlü fıstık yapıyorum. İki tane üst üste üçlü fıstık yaptıktan sonra tam örümceğin tepesinden kaydırma tekniğini birleştiriyorum. Buraya böyle pompon gibi bir görüntü vermiş oluyorum. Sonra bir tane zincir çekerek bir tane daha örümcek yapıyorum. Sonra hemen örümceğin ortasına birleştiriyorum. Şimdi siz normale dönün arkadaşlar. Burası sanki yanlış değilmiş gibi devam edin. Orada fıstıkların tepesine değil de örümceklerin arasındaki sık iğne olan yere, yani biraz önce altta birleştirdiğimiz yerlere birleştirmemiz gerekiyordu örümceklerimizi bu kenar işlemini yaparken. Buradan sonrasında doğru yapıyorum ama ilk başta yanlış yapmış oldum. Sizlere de şimdi uyarıyorum. Eğer benimle beraber yapanlar varsa siz örümceğin üzerinden ipinizi sabitleyerekten devam edin. Ve yaptığım işlemde bu şekilde küçük bir pompon yapmış oluyorum. Bakın şuraya değil, tam şu iki örümceğin arasındaki üst üste yapmış olduğumuz yer vardı ya, zincir çekmiştik. Buraya şöyle sık iğne yapıyorum. Tekrar bir zincir çekerek örümcek yapıyorum. Bakın burada hatamı görüyorum. Hemen söküyorum, buraya geliyorum. Şöyle olacaktı. Gösteriyorum. Şimdi tamamen size göstermeyeceğim. Buraya gösteriyorum, sonra devam ediyorum. Bakın şu şekilde birleştirmemiz gerekiyordu. Şöyle örümcek yapıyorum. Örümceğin üzerine bir tane üçlü fıstık yapıyorum. İkili de yapabilirsiniz. Şöyle ilmeği uzataraktan iki defa ilmek çıkartıyorum. Fıstığımı kapatıyorum. İlmekle beraber 3 fıstık sayıyorum ben. Şöyle sık iğne yaptım. Kaydırma tekniğiyle birleştirmiş oluyorum yani. Sonra şöyle alttaki örümceğin dibine sık iğne ile birleştirdim. Tekrar örümcek yaparaktan şöyle hemen örümcek arasındaki olan yere geçiş yapıyorum. Yani şöyle bir görüntüsü olacak. Burada bir kare şekli olacak. Bu şekilde devam ederekten bu araları arkadaşlar. Ha bak şurayı göstereceğim şimdi. Burayı şöyle birleştirerekten yapacağız. Burayı bir göstereyim size.
Şimdi bakın şurada birleştireceğim ya. Ben burada hani nasıl yapacağım, nasıl yapabilirim? İkisini aynı anda şöyle toplayabilirim. Sonra daha düzgün dursun diye şöyle şunu gizleyerek, gizlemeye çalışarak şöyle iki örümceğin arasında şöyle toplayarak ikisini aynı anda bir yapıp şöyle sık iğne yaparaktan devam edebilirim. Yani ufak bir görüntü kirliliği oluyor ama çok da hani kocaman lifin içerisinde oralar görünmez bile. Bilenler zaten bilir hataları ama bilmeyenler anlamayacaktır diye düşünüyorum. Tabii bilmeyenler anlamıyor diye de hani emek var sonuçta ama küçük hatalar da mutlaka oluyor ister istemez. Yapacak bir şey yok onlarda da. Hani kocaman lifi söküp yapmaktansa küçük hatalarımızı her zaman telafi edebiliriz. Yanlışlarımızdan her zaman dönebiliriz. Bu yani yaşantımızda da bu şekilde olması gerekir diye düşünüyorum. Ve neyse çok fazla konuşmayayım, dırdır etmeyeyim, başınızı şişirmeyeyim. Modelimizi bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin.